Buradan çıkar buradan.
Buradan çıkar, buradan çıkaramaz.
Oradan çıkarma.
Belki çaktırmadan yirmi yirmi beş saniye alırsın.
Çekiyorum.
Çaktırma. Ama ileriden al.
Ay ay ay.
Şeysiz.
Ya çok tatlısın.
Boşuna artist demiyoruz.
Evet.
Serkan abi. Akbaba diye adam geliyor. Hadi be ya sal bırak.
Şurada salacağım ya bırak yoksa yine içeri girer açıkça.
Ya girmez kardeşim. Amına koyayım. Sen gel martı olarak da gel bunun eline düş amına. Lan kanadını kıracak hiçbir şey yapmayacak. Sevdiriyoruz sevdiriyoruz. Evcil, evcil akbaba.
Salıyorum. Berko çek.
Sal.